Merhaba arkadaşlar, halka arz hisselerimizdeki tavan serisi devam ederken dün ve bugün SPK Başkanı Sayın Gönül'den yeni açıklamalar ardı arkasına gelmeye devam ediyor. Hani birisi düğmeye basmış da halka arzlar hakkında açıklamalar yap demiş gibi Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı İbrahim Ömer Gönül dün de açıklamalarda bulundu halka arzlar hakkında. İşte çok halka arzlara gelen küçük yatırımcının aslında al sat yapmaması gerektiğini, uzun vade yatırım yapmasının gerektiğini söylemişti. Bugün de yeni açıklamalarda bulunmuş. Sene başından beri 46 şirketin ilk halka arzının toplam büyüklüğü 64 milyar lira oldu demiş arkadaşlar. Bu yıl 20 Kasım itibariyle 46 şirketin ilk halka arzının toplam büyüklüğü 64 milyar lira seviyesine ulaştığını bildirmiş. Dün yaptığı açıklamalarda aslında Sayın Gönül'ün doğru noktalara parmak bastığını biz de söylemiştik. Yani halka arzlara gelen özellikle küçük yatırımcı hani kriptodan boşalan boşluğu doldurmak, hani enflasyon yüzünden paranın değerinin düşmesinden dolayı işte KKM olsun, dolar olsun bunlardan enflasyon karşılığında reel yükseklik, reel kar elde edemediğini düşünen küçük yatırımcı özellikle 8,5 milyon yatırımcı sayısına ulaşan borsamızda halka arzlara gelerek 3 hesaptan 5 hesaptan ikna edebilirse amcasının, dayısının, emmisinin, dedesinin hesabından toplamda 10-15 hesaptan başvuru yapanlar var arkadaşlar. Ben yorumlarda görüyorum. Birçok kişi bana yazıyor. İşte özellikle bugünlerde işte halka arz hisselerinde tavana emir vermeyin diyorum ya. Ya da işte el değiştirme oranlarını paylaşıyorum ya. Birçok kişi bana yazıyor. Diyor ki işte bunları çok paylaşmayalım. İşte erkenden küçük yatırımcı hisseyi bırakmasın gibi açıklamalar geliyor. Geldiğimiz noktada Sayın Gönül'ün bu açıklamaları kötü değil. Yani en azından diyor ki ya küçük yatırımcı bak dikkat et. Borsada her zaman para kazanamazsın. Gün gelir kayıp da olabilir demeye çağırıyor. Sayın Gönül açıklamalarının devamında aslında geçen yılla çoğunlukla bu yılı karşılaştırmış arkadaşlar. Bakın verilere baktığımızda geçen yıl ilk halka arzlardan 19 milyar TL fon toplanmış. Bu yıl 20 Kasım itibariyle 46 şirketin ilk halka arzından toplam 64 milyar TL fon toplanmış diyor. Önümüzdeki yılda hemen hemen aynı şekilde devam edecek diyor arkadaşlar. Özellikle şirketlere de sesleniyor. Diyor ki yani sizin fon için yani bankadan çekeceğiniz faizli kredi yerine halka arz etmeniz sadece para için değil diyor. Bakın bu şeffaflık açısından da çok önemli diyor. Vergilendirme açısından da çok önemli diyor. Yani biraz da aslında kayıt dışından uzaklaşmak için şirketleri halka arza davet ediyorlar.
Borsaya açılmaya davet ediyorlar. Küçük yatırımcıya da bir nebze olsun dikkatli olun diyor. Bakın halka arzlar hep böyle değildi. Gerçekten de öyle. Geçmişte böyle değildi arkadaşlar halka arzlar. Eğri oturup doğru konuşalım. Ne zaman ki borsada bir furya oluştu, ne zaman ki yatırımcı sayısı arttı, ne zaman ki borsa BIST 100 endeksi 1000-1400 puanlardan 7000-8000 puanlara geldi. O zaman işte aslında halka arzlara gelen küçük yatırımcı ufak ufak da olsa uzun vadeye kendini atabiliyorsa ne ala, ne ala. O yüzden biz hep ne diyoruz? Halka arzlardan kazandığınız o küçük küçük paraları, ufak ufak 300 liraları, 500 liraları uzun vade hisselerinizde birikime aktarın diyoruz. Borsa isteyene kumar yeri, isteyene yatırım yeridir arkadaşlar. Biz buradayız. SPK Başkanı Sayın Gönül'ün açıklamaları güzel. Umarız devamı gelir. Takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar.